Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi Mi Band 4'ü inceleyeceğiz. Mi Band 4 oldukça popüler bir sağlıklı spor bandı. Ben de sizler için detaylı inceleme yaptım ve Mi Band 4'ü çok iyi buldum. Umarım siz de çok beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Mi Band 4'e yakından bakalım. Öncelikle kayışından bahsetmek istiyorum. Bileğinizin genişliğine göre ayarlanabilir kayışı var. Bandımız oldukça hafif. Saatin kolunuzda olduğunu bile unutabilirsiniz açıkçası. Biraz da kasa yapısından bahsedelim. Kasanın arkası plastik. Etrafı polikarbon denilen plastikten yapılmış. 0,95 inçlik AMOLED renkli ekranı ise anlaşıldığı üzere cam. Şarj edilme şekli de oldukça kolay. Bu şekilde yuvasına koyduğunuzda şarj olmaya başlıyor. Herhangi bir pil bankası veya laptopun USB çıkışından şarj edilebiliyor. Yaklaşık 1,5 saat şarj edilebilen 135 mAh'lik Mi Band'in 20 günden fazla şarj edilebilirlik özelliği benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bu bileklik ile nabzınızı ölçebilir, adımlarınızı sayabilir, uykunuzu takip edebilir, alarm kurabilirsiniz. Bu küçücük bileklik beni uyandırır mı diye düşünebilirsiniz. Ama uyandırıyor. Hatta ses ile değil titreşim ile uyandırıyor. Bilekliğinize arama geldiğinde de görebiliyorsunuz. Bu bilekliği çok sevmemin başında gelen özelliği ise az telefon kullandırıyor olması. Bütün bildirimler bilekliğime düştüğü için telefon sürekli elimde olmuyor ve uzaklaşmış oluyorum. Ürünümüz kesinlikle su geçirmiyor. 50 metrelik suda kalabiliyor. Bu sayede gönül rahatlığıyla yüzebileceksiniz. Cihazın kullanımı için ise cep telefonunuz ile senkronize etmeniz gerekiyor. Android veya iOS'tan Mi Fit uygulamasını da rahatlıkla indirebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi kullanımı gayet kolay, zorluk çekmeden de rahatlıkla kullanılabilecek bir ürün bence. Siz de 2 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.